Yapan kızlar. Aman. Aman. Böyle geldim ama bir şey olmaz. Doğru spor yapacağız. Neyse ilk yine başlayayım. Allah'ım, dizlerimi hissetmiyorum. Hemen kalkayım. Wow, çok yoruldum. Hemen gidelim, gidelim, gidelim. Havalı kızlar spor salonuna spor yapmaya spor yaparken. Oh, geldim. Hemen ilk hareketimden başlayayım. Oh, çok rahat duruyorum ya. Çok rahat duruyorum. Neyse kalkayım bari. Ay kalktım. Şimdi hemen hızlıca bir yürüyüş de yapayım. Sen ne yapıyorsun? Spor salonuna öyle mi gelinir? Süslü kadın. Öyle mi gelinir? Ha, sana diyorum. Spor salonunda rahat olmalısın. Rahat. Asıl ben sana onu diyorum. Spor salonunda güzel de olmalısın. Rahat da olmalısın. Herkesin gözünün üstünde olmalı, havalı olmalısın. Senin saçını başını yolarım. Aa, saçımı bırak. Sen saçımı bırak. Aa, saçım. Aa, ay ay, öldüm bittim. Asıl ben öldüm bittim. Hadi aynı anda spor yapalım.